Çık. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Benim adım İbrahim Seymen. Yanımda Azra ile Miraç var. Şimdi Ronaldo Miraç, Usta Azra. <laughs> Arkadaşlar şuraya usta yazıyorsunuz ya, şu dükkana girip.
Aga. Ben futbolun saçını niye koydum?
Bu koda
Yok ya.
usta yazıyorsunuz. Usta.
Top atalım.
Miraç.
Kafanda niye top var?
Usta yazıyorsunuz.
Miraç.
Bu usta giriyor ya.
Yes be.
Bakın usta giriyor ya. Bu Azra malı
Sensin onlar. Amına koyayım.
gitti. İsmini usta yaptı. Usta yaptı. Neyse. Şimdi Azra bekle.
Ama usta ismi 20 karakter var ustanın.
Allah değiştiremiyorum. 60 elmas.
Ustanın 20 karakteri mi var?
Oha! Benim haberim yok.
Ne?
Benim kaç karakterim varmış? Haberim yok. Eski hesabımda 31 en eski. 30 karakterim varmış. Ama diğer eski hesabımda çok çok.
İki arkadaşlar. Karakter seçiyoruz.
Hadi.
Ya karakter seçiyoruz.
Şaka yapma.
Arkadaşlar bunun kostümü de var efsanevi.
Aga atıyorum, fırlatıyorum.
Ya tamam aç.
Ya Azra bir sus ya.
Fırlatıyorum.
Amına.
Mal mısın nesin ha?
Abi fırlatıyorum.
Bir video çektirmiyor.
At işte.
Bunun kostümü de var. Ama ben kostümsüz Diamond Nike'la daha iyi oynadığım için hep tekrar oynaya basacağız bu arada.
Ya
Yensek de yenilsek de.
nasıl ya, ben burada mı kalacağım?
Kimle?
Burada.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladı. Ay iki kere zıplıyordum az daha, bir saniye.
İlk Colt'a saldırıyoruz. Sonra bana saldırıyor.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Aa, Tiki öldü.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Gençlik başında duman, ilk aşkım ilk
Ay iki kere zıpladım. İki kere zıpladım.
İlk aşkım ilk.
İlk defa mı yapıyorsun? Ben de iki kere zıpladım.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bak bak.
Ben bir kere iki kere zıpladım ha.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ne oldu?
He.
Bak bak.
Aa,
Alırsın be.
Amına kodum bak, siktir git.
Lan!
Ya ben zıplama antrenmanı yapıyordum ya.
Buraya gel amına kodumun piçi. Şaka yapma kız.
aa.
Ya Azra ultini bas git. Git ultini bas merak. Ananı avradını. Git onun yanına git dedim.
Ya ananın avradına bacını.
Onun yanına git dedim. Bak bak. Mira beni izle beni. Bak bak.
Abi senin.
İki kere zıplayacağım.
Tamam.
Aynen bu tamam.
Tamam.
Gördün.
Ben bir kere ben
Arkadaşlar iki kere zıplamayı öğrendim arkadaşlar.
Daha ilk defa yapıyorum. Ben de bir kere.
Gençlik başında duman.
Hayır ben hep zıplayabiliyorum. Bekle. Şaka yapıyorum ya. <laughs> O beni öldürmüştü değil mi?
İlk aşkım ilk heyecanım. Kovaladıkça anlamına kaçan. <laughs> Ateş böceğim misin?
Miraç teksin.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Miraç yenildim ya.
Mal gibi yenilmesen ateş dumanlar başan.
Mal gibi hemen ölmesen.
Neyse. Hani tekrar oyna? Nerede tekrar oyna, tekrar oyna? Ben birazcık Diamond antrenman mı yapsam diye düşünüyorum da. Hadi gelin VS'ye, gelin VS'ye.
Azra benim.
Yanlışlıkla oynaya bastım.
Ne?
Yanlışlıkla oynaya bastım.
Allah senin belanı versin, tamam mı?
Abi iptal istemiyorum. Azra'ya ver. Okeydir.
Tamam biraz sen bir kapat onu.
Ne?
Karakterini kapat. Ben görüyorum.
Dur.
Hemen şu kutuyu yeneyim.
İstiyorsan yenir, hiç fark etmez. Bize yansa da devran yalla ban. Düşse de kollar, düşse de kollar. Başarının üstüne yedirme yanım, hiç fark etmez.
Kovaladıkça kaçan ateş.
Bize dönse de devran yalla ban. Lar düşse de kollar, bu başarının üstüne yedirme yanım.
Sana ben niye karakter gösterdim? Seninle ben takım oldum.
Hiç bu nasılmış?
Hı. Zaten ben bunu seçeyim.
Dur, bu daha iyiymiş. Yansa da devran, düşse de kollar. Başarının üstüne
Son kurtları almamız gerek.
O sırada kaybedince Azra. YTC olur klavyesi.
hiç fark etmez.
O sırada Azra.
Bize düşse de devran yalla ban.
Allah Allah çekti.
Ya arkadaşlar, Azra bu arada süre doluyor ha.
Tamam bitti.
Hadi Azra bas Miraç. Ananı. Sen niye daveti kabul etmedin? Mal gibi gitti.
İyi bu, ben daveti kabul ettim. Sonradan birisi çekti.
Aa, üçümüz de satacakmışık. Ben niye sana karakterimi gösterdim?
Ya beyinsiz misin?
Ne?
Bana niye karakterini yok? Ben... Hadi ya.
Bir saniye ya.
Bekle, karakter seçelim.
Oo. Arkadaşlar canınız sıkılmadı mı sizin?
Kaç dakika oldu video?
5 dakika oldu. Mal gibi sizi bekliyorum bir saattir. 5 dakikadır. Azra ortayı ben alayım mı lan, benden kaçın.
Al ya.
Olur mu?
Nasıl yani?
Benden kaçacaksınız.
Hemen yardım edeyim anne.
Dur.
Allah! Çok
Dur, yardım etmenize gerek yok. Ben Diamond oğlum. Ben ortayı tekte alırım.
Al.
Miraç dur.
Saldırma lan.
Mira o zaman şunu izler misin bak lütfen.
Tamam ben de yapamıyorum işte.
Hayır bak.
Neyi?
Bak şunu Azra.
İşte şöyle mi? Sen bir tane buraya böyle atıyorsun, ondan sonra zıplayınca... Ay özür dilerim.
<laughs>
Ya.
Özür dilerim, bir tane daha atabiliyorsun.
Dur dur. Bütün yükleri toplayın ha. Ananı avradını. Yanlışlıkla Azra otomatik nişan.
Abi ben senin için burada yıkıyoruz.
Benim telefona bir şey oluyor.
Azra gitmiyor zehirleri Azra.
Abi neredesin? Yıkıldı. Yıkıldı. Alayım mı yükü?
Ya İbo ne yapıyor?
Ya seni donduracaktım gelmeyeceksin diye peşimde. <laughs> Neyse boş ver. Nerede yük var?
Abi aldım ben.
Niye?
İki tane daha kırdım.
Niye alıyor? Ananı!
Aa!
Ananı!
Abi ya yok ya. Çıkıyorum ben.
Oğlum tekleyeceğini bilmiyordum. Vallahi tekleyeceğini bilmiyordum.
Abi benim öyle olduğunu biliyorsun, bilerek atıyorsun.
Hayır, tekleyeceğini bilmiyordum.
Bu turdan sonra herkes Dynamike'ı seçsin mi?
Azra bay bay.
Bir Dynamike'dan kaç. Ne abi?
Olur.
Tamam ben Dynamike'ı seçiyorum.
Başlık başında duman.
Dur söylemeyi unuttum. Dynamike sen tutarım.
<laughs> Neyse.
Abim Frank'i seçiyorum. Ayşe.
Ben Arzu yenge sakın ha.
Ay bunun içerisi ne biçim kokuyor, niye? Tuvalet gibi kokuyor.
Arkadaşlar Arzu yengem geldi, Azra anneannesi. 2 dakika. Şuradan Arzu yenge video çekiyorum.
Vallahi iğrenç.
Video çekiyorum ya.
Herkes Dynamike.
Ya susun ya. Benden kaçacaksınız.
Sen kimsin?
Ben Piper olayım.
Frank veya Piper. Seçelim.
O zaman bir tane arka.
Abi knockout kurursan Azra'ya ben olmak zorunda kalır. Little olmaz.
Miraç durar mısın? Şimdi düzenleyeceğim haritayı.
Yüksek.
Yük var oğlum.
Nasıl?
Yük var, kör müsün? Dur. Siz benden kaçacaksınız.
Kanım 57 olmuyor. Oha. Karnım 57 olmuyor. <laughs> Aa! Aa!
Bilmiyordum.
Bu seni çok kolay tutmuştu.
<laughs>
Oh!
Bir şey olmaz.
Uzun kırıldı.
Mal mısın?
<laughs>
Herkes daima herkes edecekti. Neyse boş ver.
He, ben bilmiyorum.
Aman boş ver ya. Bana vurmayacaksın bu arada. Yükleri toplayacaksın. Yüklerden bir tane alanı var ya öldürürüm. Direkt keserim bir tane alanı yüklerden.
Abi.
Uzaktan vur.
Zaten ben uzaktan vurmuyorum mu?
Uzaktan vur.
Ya İbo?
Tamam lan. Ne bağırıyorsun ya?
İbo çekil oradan.
Valla.
Ah, az daha gidiyordum oraya. İbo çekil bakalım. Zaten vurmama gerek kalmadı. Çekil İbo. İbo çekil. Al İbo.
Hiç kimse almadı değil mi yük?
Ah, az daha gidiyordum. Yok almadık bak.
Şimdi ben sizin ikinizi tekleyebilirim.
Biz de sana
Benden kaçın. Kaç benden.
sataşmayalım sana.
Mesela bak şimdi.
Ya Miraç!
Miraç vurma Azra'ya. Sana Azra'yı vurduğun için bir kere vurma hakkı ver.
Abi.
Yakından yakından. Gel yakından.
Öldüm. Abi.
<laughs> Lan ne vuruyorsun?
Sağ ol abla, sağ ol abla.
Salak be. Abi ben de şeytan bana yakın sen öldürdün.
<laughs> Herkes kaçacak bu arada.
Nasıl?
Azra neredesin?
Beni öldürme.
Aha!
İşim var.
Beni öldüremeye çalışabilirsiniz ama öldüremezsiniz. <laughs> Hı hı.
Gerçekten mi çalışabiliyor?
Hı.
Oğlum teklersin ya.
Hı.
Git orada çirkin var.
Azra bir tane yük almış, yük çıktı Azra'da.
Ne?
Ne?
Almadım ya.
Ne? Ne? Ne?
Ne?
Hadi
İçinden yük çıkıyor ya herkesin.
Bu sefer bir daha da Frank seçiyoruz. Sen Piper seçiyorsun, beni alıyorsun.
Herkes kim olacak?
Ne? Herkes Dynamike olacak. Azra bir tane botu açtım, bir tane
Diamond Knight hangisiydi?
Süper Ender var ya, topçu.
Boya bomba fırlatıyor. Ağda doluyor.
Dynamike'ın daha ne olduğunu. Hadi ya.
Dynamite.
Böyle bir şey var. Bir tane botu açtık. Botu ben öldüreceğim. Siz o sırada yükleri toplayın. Niye biliyor musun? O botu öldüreceğim. Niye biliyor musun Azra? Onun içinden de yük çıkıyor ya.
Ha.
O botu şimdi bulmam lazım.
Aa.
<gasps> O bot ya yükleri toplarsa?
Aa. Abi yanıma geliyor. Abi korkuyorum. Çok korkuyorum abi.
Vur vurun ona vurun. Ona vurun.
Ah! Abi kaldı.
Ona vurun, ona vurun. Almadı amına koyayım, ben öldüm ya. Ona
Alayım o zaman.
Lan bir de şekil yapıyor amına kodumun.
çıkın çıkın. Piçi.
Bizim almadığımız şeyi azar alacak. Alamıyor ki.
Hadi.
Kovaladıkça kaçan.
Hadi ölseniz amına.
Abi ne biçim ya, arkasına atıyor bombayı.
Amın oğlu ya, amın oğlu.
Bombayı arkasına atıyor. Ana!
Ağzına sıçam senin. Orospu.
Sıçanga. Abi kimi seçiyoruz?
Dynamike.
Lan Sen ne?
Frank'i de seçebilirsiniz. Frank de olurdu.
Neyse bu son maç. Bugün kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Onu oynayacağız. Yani yarın demek istedim. <laughs> Azrail.
Kovaladıkça kaçan.
Lan mal! Onu keşke burada kullansaydın.
Aa, bir tane daha var.
Dur 3 tane var zaten.
Miraç dur dur, çekilin oradan.
Azra ne yapıyorsun mal? Beyinsiz.
Neyse siz beni öldürürsünüz. Kovaladıkça kaçan.
Allah çekil oldu.
Azra çık. Bir sürü yük aldın.
Özür dilerim. Hayır bir tane aldım yo, abartma.
Azra bir tane bile var. Arkadaşlar bu oyunun amacı. Azra vurmayın bana, vurmayın bana.
Hayır ben buraya vuruyorum, sen gelince de sen ölüyorsun. Ay sen şey oluyorsun.
Kovaladıkça yüken ateş yük müsün?
Sana saldırabilir miyim?
Azra büyüklü olduğu için Azra'ya ceza veriyorum. Geç Azra, zehirlerde bir saniye duracaksın. Şaka şaka. Hadi kovaladıkça kaçan ateş
Azar niye bana vurdu?
Ateş böceği kovaladıkça
böceğim misin?
Abi saldırmak.
kaçan ateş böceği misin?
Oğlum beni niye öldürüyorsun?
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Ananı sikeyim benim.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Ananı satayım abi.
<laughs>
Yıkanmışım yani.
Kovaladıkça kaçan dayımın ayakkabısın sen.
18.
Kovaladıkça kaçan dayımın ayakkabısın sen.
Azra yakından bir kere vurayım mı lan?
Hayır.
Hayır, hasar vermiyor zaten yakından vurunca çok fazla.
Hayır.
Lütfen hiper şarjım da olsun. Bak yoksa direkt uzaktan vururum. Tamam mı?
Yapma git.
Bak Azra yaklaşıp vuracağım.
İstemiyorum.
Al o zaman. Al. <laughs> Al sana. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkese bay bay. İyi tatiller değil.
Video niye 4 dakika?
Herkese bay bay.